He. İşte o dedim ben.
Bunlar Çin'i öğretmenleri var orada da.
Seher'de böyle gitti dedim. Yapıyor muyum dedi soruyor.
Burada günde altı bin düğüm atıp evimize kazanç olarak para götürmemize yararlanan çalışıyoruz işte. Başka bir işimiz yok. Şimdi geçimimizi sağlamak şu hayatın bağlılığında, şimdiki şu zamanında geçinemiyoruz yani. Ama bizim de başka işimiz olmadığı için mecburiyetten bu işi yapmak zorunda kalıyoruz. Günde altı bin düğüm atıp dokuyoruz işte.
Demirci'de halıcılık yaklaşık iki yüz yıl önce Gördes'ten öğrenilerek ilçemize kazandırılan bir kültürdür. Dedelerimizden, ninelerimizden, annelerimize kadar herkes bu kültürü kazanmış vaziyette. Günümüzde artık bu kültür tamamen yok olacak düzeye geldi. İşçiliklerdeki maliyetin artması sebebiyle gençler bu dokuma işine, bu kültüre ilgi duymuyorlar. Onun için her geçen gün sayı azalmakta. Demirci'de en yoğun olduğu zamanda yirmi beş binleri bulan tezgah sayısı maalesef şu anda üç binli sayılara düşmüş durumda. Artık Demirci'de el halıcılığı daha butik tarzda e, tüketicinin talepleri doğrultusunda üretime devam ediyor. Isparta'da, Konya'da, Kayseri'de dokuma, el dokuma halıcılık bitmesine rağmen Demirci'de hala bu e, direniş devam ediyor.